Almaya çalıştılar. Çünkü hem oyuncuyu kadro içerisinde değerlendirip hem de gelecek adına.
Özür dilerim, Sercan Dikme'ye hemen pası atalım. Sercan, söz sende.
İstanbul'a geldi. Aspor ekranlarında izliyorsunuz. Beşiktaş'ın bir yıllığına kiralık kadrosuna kattığı bir isim. İstanbul'a geldi değerli izleyenler. Montero'nun İngilizce bilmediğini bilgisini verelim. Bugün Beşiktaş Kulübü'nün ayarlamış olduğu otele gidecek Montero. Ardından yarın sabah sağlık kontrolü ve kendisini siyah beyazlı formaya imza için Beşiktaş Kulübü'ne gidecek. Önce sağlık kontrolü sabah, ardından da sözleşmeyi imzalayacak Montero. Ekranlarınıza yansıyor Montero. İşte Kartal işaretinde yaptı Montero. Beşiktaş'ın prensip anlaşmasına vardığı Montero İstanbul'da az önce Kartal işaretini de yaptı. Yarın resmi sözleşmeye imza atacak Francisco Montero. Sözleşmesinde bir yıllık kiralık artı Beşiktaş Kulübü bonservisini almak isterse %50'sine 4,5 milyon avro ödeyecek. Ancak zorunlu olmadığını söyleyelim. Ailesi yok Montero'nun. Ailesinin 2 gün sonra geleceğini söyleyelim. Aspor ekranlarında bu görüntüler yansıyor. Tabii yoğun da bir kamera var. Dikkat edelim arkadaşlar. Basamak var çünkü. Bir kazaya da meyil vermeyelim. Francisco Montero, Atletico Madrid'in kendisine çok güvendiğini, geçtiğimiz sezonu İspanya'da geçirdiğini belirtelim. Dışarıda Beşiktaş Kulübü yetkilileri de, Beşiktaş Kulübü çalışanları da kendisini bekliyor. Önce bugün Beşiktaş Kulübü'nün ayarlamış olduğu otele gidecek Dolmabahçe'de. Ardından yarın sabah sağlık kontrolü ve öğle saatlerinde Herhangi bir sorunla karşı karşıya kalınmazsa resmi sözleşmeye imza atacak. Kendisinden son kez bir kartal işareti isteyelim. İşte A Spor ekranlarında da görüyorsunuz. Çok sempatik, çok sempatik, güleç bir futbolcu. Özellikle sert, darbeli, kayarak müdahaleleri olan bir futbolcu. İkili teması sevdiğini belirtelim. A Spor ekranlarında ekranlara yansıyor. Aman dikkat edelim burada da. Yürüyen merdiven var çünkü. Yoğun bir basın kendisini karşıladı. Eşi hamile Montero'nun. Daha sonra eşinin geleceğinin bilgisini verelim İstanbul'a. Maçlarda gözlük takan bir futbolcu Montero 2017 yılında gözünde bir problem meydana geldi ve gözünden ameliyat olmak zorunda kaldı. O nedenle maçlarda gözlük takıyor. Çok genç bir futbolcu. Birazdan Beşiktaş Kulübü yetkilileri de kendisini karşılayacak. A Spor ekranlarında canlı olarak ekranlara yansıyor Francisco Montero. Aslında şu an çok fazla kamera var. Biraz da şaşkın. En azından vücut dilinden bunu anlayabiliyoruz. İlk kendisini karşıladığımızda çok sempatik bir gülümseme, kendisini ifade eden Beşiktaş teknik heyeti, darbeli, ikili mücadeleleri seven, temastan kaçmayan bir futbolcu olduğunu söylüyor. Tekrar tekrar bilgiyi veriyoruz. Ancak transfere ilişkin notları da söylememiz gerekiyor. Bir yıllık kiralık bir anlaşma, prensip bir anlaşma altını çizerek söyleyelim. Bir sonraki yıl Beşiktaş Kulübü kendisini almak isterse yine öncelik Beşiktaş Kulübü'nde olacak. Ve bonservisinin %50'si 4,5 milyon euro. Kendisinden çok şeyler bekleniyor. Beşiktaş taraftarı, Beşiktaş yönetiminin de yaklaşık 15-20 gündür temasta olduğu bir isim.
Evet değerli izleyiciler, bu arada iki canlı görüntü ekranlarınıza geliyor. Bir diğeri de genç milli takımımız, biliyorsunuz Sırbistan'ı mağlup ederek Avrupa şampiyonu oldu. Genç Sultanlar yurda döndü. Avrupa şampiyonu 19 yaş altı kız voleybol takımımız da İstanbul'da. Biraz da oraya kulak kabartalım.
Güzel ülkeme çok teşekkür ediyorum.
Hocam siz jenerasyonunuz hakkında neler söyleyeceksiniz?
Ya tabii biz ilk defa Sırbistan'ı ilk defa altyapılarda yenmiyoruz. Yani uzun zamandan beri finallerde çok başarılı oluyoruz. Bir önceki sene U16 milli takımımız Avrupa şampiyonu oldu. İtalya'da Avrupa şampiyonu olmuştu. Bu sene aynı şekilde. Bir önceki sene Dünya Şampiyonası'nda ilk dörde kalmıştık. Yani ilk defa yapmıyoruz ama bizim için önemli olan A milli takımımızda güzel oyuncular yetiştirebilmek. Tabii şampiyonlukta gelince daha da güzel oluyor.
Şöyle beraber şampiyonluk kutlama.
Ben şunu versem artık koluma.
Bir saniye hemen alacağım. Evet. Bir de takım pozu alacağız hocam. Beraber alabilir miyiz? Gel biraz geri kanka. Sağ olun. Sağ olun. Biz böyle takipte olacağız sizi. <laughs> Kupa en önde olursa çok sevinirim.
Evet, genç hanımefendilerimiz de kupayla yurda dönüyorlar. Böyle bir jenerasyon kupa olmadan yurda dönmüyor kadın voleybol takımlarımız. Allah nazarlardan saklasın. Hanımefendilerin başarılarını ayakta alkışlıyoruz. Avuçlarımız patlayana kadar. Avrupa şampiyonu 19 yaş altı kız voleybol takımımız. Finalde Sırbistan'ı yenerek Avrupa şampiyonu oldular. Ekranın diğer tarafında Francisco Montero, Beşiktaş'ın yeni transferi bavulunu arıyor. Diğer yandan kupayla genç kızlarımız aslanlar gibi bizi gururla temsil ettiler. Ay yıldızlı bayrağımızı gönlere çektiler. Kupayı da aldılar, geldiler. Voleybolda kadınlarda ortada bir kupa varsa, bir tarafta da ay yıldızlı ekibimiz varsa oralarda şansımız çok güzel, başarılarımız gurur verici ve işte bu da bir altyapı göstergesi, başarı göstergesi. Ayakta alkışlıyoruz A Spor ailesi olarak. Hepimizi gururlandırdılar, Türk milletini gururlandırdılar ve kupalarıyla birlikte, hocalarıyla birlikte tekrar yurda dönüyorlar. Bu jenerasyonu çok iyi yerlerde göreceksiniz değerli izleyiciler. Voleybolda çok çok yukarı yerlerde göreceksiniz. Kupaların ağırlığı değişecek, rengi değişecek ama yine bu kızlarımız olacak. Biz de onları desteklemeyi sürdüreceğiz. Havalimanında karşılıyoruz aynı zamanda yeni havalimanında. Ekranın size göre sol tarafında Kadın milli takımımız var voleybolda. Sağ taraftaki de Francisco Montero, Beşiktaş'ın yeni stoper transferi, ekranlarını yeni açanlar için hatırlatalım. O da geldi. İki canlı yayını birlikte takip edelim. Montero'nun performansını merak ediyoruz. Genç kızlarımızın performansını da alkışlıyoruz. Sevgili Ilgaz Çınar, neler söyleyeceksin?
Yani hayırlı olsun. Sen ilk etapta bilgilerini aktarırken İspanya 2. Liginde oynuyordun. Ben hiç izlemedim. Muhakkak tabii ki çok geniş bir taramadan ve detaylı bir taramadan geçtikten sonra transfer edilmiştir Montero. Biz de performansını kendi adıma ben izledikçe yorumlayacağım. Ama oyuncuyla alakalı öteki türlü kızlarımız zaten muazzam bir başarı. Daha önce